Herkese merhabalar. Ben Fiat ŞENGÜLLER Otomotiv'den satış danışmanı İsa. Bugün sizlere Doblo aracımızdan çok kısa bahsetmek istiyorum. Aracımız 1.6 motor Multijet 105 beygir gücüne sahiptir. Dış donanımlarında ön sis farlarımız, yeni nesil farlarımız, çelik jantlarımız, gövde rengi dikiz aynalarımız ve gövde ve aynı zamanda singerlerimiz var. Bunun dışında iç donanımlarımızda aracımızın direksiyondan kumanda özelliğimiz, 5 inç dokunmatik ekran multimedya özelliğimiz, klima USB özelliğimiz, ön iki cam, otomatik ve elektronik katlanabilir dikiz ayna özelliklerine sahiptir. Aynı zamanda kelebek arka camlarla beraber 790 litrelik bagaj kapasitesine sahiptir. Dilerseniz bagajımızın perdesini çift kademeli olarak kullanabilirsiniz. Bagaj örtümüz kendi başına 70 kilo kaldırabilecek kapasiteye sahiptir. Aynı zamanda 12 voltluk şarj girişi de mevcuttur. Daha detaylı bilgi için sizleri showroom'umuza bekliyorum. Hoşça kalın.